Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko TV'ye program yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kullanılan Beko TV'nin program indirme kısmına girip yüklemek istediğiniz programı alın. Yani program yükleme kısmı bulunuyor. Bu program marketi ya da program merkezi olarak da geçmekte. Varsa yükleyin, yani program burada istediğiniz program varsa yükleyin, yoksa yine ayarlardan bilinmeyen kaynaklar seçeneğini açın ve harici yüklemeyi deneyin. Yani program yüklemeyi işte Google'dan vesaire harici sitelerden deneyebilirsiniz. Beko TV'ye bu adımları takip ederek kolaylıkla istediğiniz programı yükleyebilir, yani indirme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Beko TV'ye program yükleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.